6. Revizyon. Bu revizyon sürecinde her gün bir düşünceyi ele alacağız ve mümkün olduğunca sık bir şekilde onu uygulamaya çalışacağız. Her sabah ve her akşam en az 15 dakika uygulama yapmanızın ve gün boyunca her saat içinde bir kez dersi hatırlamanın yanında diğer zamanlarda da dersi kullanın. Bu derslerin her biri eğer tam olarak anlaşılırsa kurtuluşunuz için yeterli olacak. Her birinin dünyayı kısıtlamalardan kurtaracak ve Yaradan'ın hatırasını zihne geri çağıracak gücü vardır. Uygulamalarımıza başlarken bunun farkında olalım. Kutsal Ruh'un bize son 25 ders boyunca sunduğu tüm düşünceleri dikkatlice gözden geçirelim. Eğer gerçekten anlaşılır, kabul edilir ve gün boyunca önümüze çıkan her şeye uygulanırsa, her bir ders aslında tüm kursun müfredatını içermektedir. Bir tanesi aslında yeterlidir. Fakat o bir tane uygulanırken hiçbir ayrım yapılmamalı ve zihinde hiçbir boşluk bırakılmamalıdır. Bu yüzden hepsini kullanmamız ve hepsini birleştirmemiz gerekir. Böylece her birini öğrenerek ilerlememize yapacağı katkıyı kabul etmiş oluruz. Bu revizyon uygulamaları bir önceki revizyonumuz gibi bir merkezi düşünce etrafında toplanmıştır. Her derse o düşünceyle başlayıp onunla bitiriyoruz. Bu düşünce şudur: Ben bir beden değilim. Ben özgürüm. Çünkü ben hala Yaradan'ın beni yarattığı gibiyim. Gün bununla başlar, bununla biter. Her saat boyunca görünen dünyayı aşan bir görevimiz olduğunu hatırlarız. Gün boyunca bu düşünceyi tekrarlamak ve düzenli uygulamalarınız dışında sizden beklenen şey, zihninizi bölen, mantıktan uzaklaştıran, akıl sağlığınızı bozan ve sizi hakikate karşı sağırlaştıran düşüncelerin tümünü uzak tutmanızdır. Bu revizyon sürecindeki amacımız, tüm kelimelerin ve özel uygulama şekillerinin ötesine geçmektir. Çünkü hedefimiz, Yaradan'ın huzuruna ve sükunetine giden yolu kısaltacak ve bizi hızlandıracak bir geçit bulmak ve onu izlemektir. Sadece gözlerimizi kapatıp daha önce bildiğimizi sandığımız, öğrendiğimiz, inandığımız her şeyi unutuyoruz. Çünkü bu şekilde bilmediğimiz ve anlayamadığımız her şeyden kurtularak özgürlüğümüzü buluyoruz. Yapacağınız yapılandırılmamış uygulamalar içinde bir istisna vardır. Boş düşünceleri fark ederseniz geçip gitmelerine izin vermeyin. Boş bir düşünce fark ettiğinizde onun size ait olmadığını fark edin ve onu tutmayı bırakın. Zihninizi istediğinin bu olmadığına ikna ederek onu gönderin. O giderken çalıştığınız günün dersiyle yer değiştirmesini sağlayın.
Zihniniz bölündüğünde, aklınız çelindiğinde ve özgürlüğünüzden vazgeçmeye çalıştığınızı fark ettiğinizde hemen şunu söyleyin. Bu düşünceyi istemiyorum. Onun yerine nokta nokta noktayı düşünmeyi seçiyorum. Yani onun yerine ben bir beden değilim, ben özgürüm düşüncesini seçiyorum. Sonra günün dersini tekrarlayın. Giden düşüncenin yerine yerleştirin. Bu özel uygulama şekliyle birlikte pratiklerinizde yardımcı olacak küçük spesifik cümleleri çalışmalarınıza da ekliyoruz. Daha önce dersleri okuduğunuz zaman yerine zamanımızı sessizlik içerisinde bize rehberlik eden ve huzur hakkında konuşan öğretmene veriyoruz. Bizim düşüncelerimize doğru anlamı o verecektir. Bu revizyonu sizin için kutsal ruha teslim ediyorum. Sizi ona bırakıyorum. Ona döndüğünüz her seferinde size ne düşünmeniz gerektiğini, ne yapmanız gerektiğini öğretsin. Siz ondan yardım istediğiniz her seferinde o size yardım eder. Onun isteyip de başarısız olması mümkün değildir. Şimdi başlıyor olduğumuz tüm revizyon sürecimizi ona hediye edelim. Her gün derslerimizi uygularken onun bu dersleri kime sunduğunu da aklımızdan çıkarmayalım. Biz onun önümüze serdiği yoldan, onun gösterdiği hedefe doğru ilerliyoruz. Yolda nasıl ilerleyeceğimizi öğretmesi için ona izin veriyoruz. Her uygulama sürecimizin dünyaya sevgi dolu bir özgürlük hediyesi getirdiğini bilerek, ona %100 güvenerek ilerliyoruz.